Şimdi bakın bu yazışmaları buldum ben. Ayasofya hakkında bu patronlar, o Briz ve diğerlerinin birbirlerine ile yaptıkları yazışmaların metinlerini buldum, tercüme ettim. Ayasofya caminin müzeye çevrilmesini Amerikalı milyonerlerin rol oynadığını kitap boyunca vurguladık. Şimdi bu bilgilere yenisini ekliyor ve belgesini sunuyoruz. Ayasofya'nın kilise olması için çalışıp da bunu başaramayacağını anlayınca dümeni müzeye doğru kıranlardan büyük bir servet sahibi babanın koleksiyonel kızı olan Mildred Barnes Bliss, az önce resmini gördük. Ve Amerikalı tarihçi Royal Tyler'ın Paris'te kurdukları dostunun ayrı bir yeri var. Tarihçi Tyler, milyoner Mildred Hanım'ı Bizans eserlerini meftun ederken Ayasofya'nın patronları arasına sokmayı da başarıyor. Patronların garip ilişkileri de var. Asar Atika Müzesi'nin başında bulunan Halil Etem Bey, ki ...müzeciliğin kurucusu diye yere göğe sığdıramadıkları Osman Hamdi Bey'in kardeşidir Halil Eten Bey. Osman Hamdi Bey de bir Rum dönmesi dedenin çocuğudur. Ve hangi e, tarihi eserlerimizi nasıl yurt dışına Amerikalara pazarladığını gayet iyi biliyoruz. Bunu e, başka bir vesileyle anlatırım. Halil Eten Bey Ayasofya'yı restore edip cami olmaktan çıkarmak için yanıp tutuşan... Hristiyanlardan Thomas Wittamer tarafından hediyelerle memnun ediliyor. Bunların hepsi o Nelson'un kitabında tercüme ettireceğim şu Nelson Hagia Sophia kitabında o hediyelerin nasıl verildiğini e, açıklıyor ve onun tavasutuyla Halil Etem'in tavasutuyla Ankara'da Gazi Mustafa Kemal ile bir görüşme ayarlanıyor. Vitemor trenle Ankara'ya gidiyor ve tren istasyonundan kendisini Gazi'nin evlatlıklarına Zehra Kemal karşılıyor. Ee, i̇şin garibi Zehra Kemal İstanbul'da İngilizce konuşulan Amerikan Kız Koleji'nde okuyor ve ABD'li petrol milyarderi e, Crane ise bu okulun uzun süredir finansörüdür. Zehra Kemal Amerikalı restoratörü Bitamor'u karşılar doğru Gazi'nin yanına götürür. Tarih 11-12 Temmuz 1932'dir. Gazi bir yıl önce ikna edilmiş ve Aralık 1931'de ibadete kapatılan restorasyon maksadıyla İbadete kapatılan Ayasofya'da restorasyon çalışmaları başlamıştır. Arkasından 1934 Kasım'ında Ayasofya Camii'nin müze yapılması kararnamesi çıkar. Birazdan kararname üzerinde duracağım. 1 Şubat'ta da müze turistlerin ziyaretine açılır. E, aynı günlerde yine hükümetin izniyle Ayasofya'da üzerlerinde sıvalar açı, açılır ve çıkan mozaikler renkli filme aldırılır. Washington'a götürülerek bu film Amerikan Başkanı Roosevelt'e özel olarak seyrettirilir. Amerikan Başkanı Roosevelt emir vermese onlar hangi hakla gidip de hangi bağlantıyla gidip de Roosevelt'e onun filmini seyrettirecek? Demek ki önceden bilgisi ve yönlendirmesi dahli var. Amerikan Başkanı bu işin içerisinde. Büyük Başkan Türkiye'nin bu asil gayet memnun olduğunu söylüyor. Ertesi yıl e, MIT Mimarlık Fakültesi Dekanı geliyor e, ve kimden izin alıyor? Türk makamlarından değil, Vitemor'dan izin alıyor. Biz artık Ayasofya'da devreden çıkmışız. Vitemor, <laughs> Ayasofya'nın patronu olmuş. İzni Vitemor veriyor. E, ve 1931'de büyük izni almış olan Vitemor'dan alıyor. İşte tam bu sıralarda doğup... E, Birinci Dünya Savaşı'na Amerikan ordusuna katılan ve 1919 Paris Barış Konferansı'na Amerikan delegesi olarak katılan Royal Tyler İstanbul'u ziyaret etmiş ve Ayasofya'da çalışmakta olan Vitemar'a e görüşmüştür. Gördüklerinden ve duyduklarının iki içine sığmamaktadır. İşte 11 Ekim 1936 günü Mildred Barnes ise Ayasofya ziyaretinden sonra aşağıdaki mektubu yazar. Ne diyor mektupta? her şeyden önce Ayasofya artık cami değil. 1936 Ekim müjde veriyor. Tanrı'ya şükürler olsun. Ana kubbenin pandantiflerini çirkinleştiren, üzerlerine kuran harfleri yazılmış bu korkunç, koca yuvarlak yeşil kalkanlar, Kazasker Mustafa İzzet'in hatlarını şey yapıyor, ana kubbenin pandantiflerini Çirkinleşiren, üzerlerinde Kur'an harfleri yazılmış bu korkunç koca yuvarlak yeşil kalkanlar indirildi. Kıbreye doğru serilmiş ama binanın ekseninde değil. Halılar gözü rahatsız ediyor ve buraya sirkimsi, sirk gibi bir görüntü veriyordu. Kaldırıldı, halılar kaldırıldı. Altından renkli Roma mermeri ve yılan desenli mermerden oluşan orijinal döşeme çıktı ki, bu aynı zamanda muazzam bir iyileşme oldu. Ufak ufak bütün bu Müslüman çer çöpünün, mihrabın diğer öteberinin gideceğini ve E doğu ucuna giriş boyunca çarpık duran zevksiz döşeme dahil gideceğini umabiliriz. Atılacağını yani. Böylece mihrapla ahenk içinde olacaklar. Fakat tabii ki usul usul gitmeleri gerekiyor. Zira yığınla kötü niyetler mevcut. Burada bizi kastettiği açık. Bir başka tehlike, kilisenin vitrinlerle ve Tanrı bilir tercihi, o içine eski Bizans eserleri doldurulacak, onu da istemiyor çok fazla, hani tarih öncesi eserler falan. E, ve diyor, işte e, şunları ikna ediyorduk, ne mutlu ki işte Türkler bu mozaiklere dokunmadı falan. 24 Ekim 1927 tarihli bir mektubu daha var bu Taylar'ın Milyoner Mildred ise. Tabii ki Türk, Ayasofya'nın güzelliğini bozmak için elinden geleni ardına koymadı. En berbadı üzerinde Kur'an metinleri yazan devasa yuvarlak ağaç kalkanlar ki her biri sekiz ana kemerin üzerine sabitlenmiş durumda. Minberler vesairenin hepsi sefil, halılar ise saçmalık. Eğer Türk'ün katkısının ne olduğu hakikaten görülmek istenirse Ayasofya tatil gününde açılmış dev bir sirk gibidir. Alçağa asılmış kandiller trapezlerdir. Trapez sirk. <laughs> Bak nasıl dalga geçiyor. Türk'ün çer çöpü, müezzin mahfili vesaire onları şey yapıyor, palyaço standlarıdır. Halılar sirk halılarını andırıyor. Semavi esiri andıran kubbe ise bir Barnum ve Beyli, bir sirk çadırına dönmüş. Tanrım Türklerin İstanbul'dan kovulduğunu göster bana. Fakat Ayasofya'nın restoratörlerinin coşkusuna terk edildiğini ve modern ortodoks eşyalarıyla doldurulduğunu da göster. Şimdi bunu diyen Tyler, bu mektubu kime yazıyor? Ayasofya'yı müze yaptırmak için uğraşan Mildred Barnes. ise müjdeyi veriyor ve düşüncelerini... Şimdi bunun üzerinde maalesef bizde ciddi bir çalışma yapılmadı. Bu Amerikan kaynakları, Amerikan belgeleri üzerinde e, duran bir çalışma yapılmadı. Ahmet Akgündüz'ün çalışması bizim kaynaklarımız açısından yeterli ama bu öbür tarafın kaynaklarını ee, çok sınırlı kullanmış o bakımdan e, yeni bir çalışma yapmak lazım. Ben tabii kitabımda öyle büyük bir çalışma olmadığı için bunlardan sadece bazı örnekler ortaya koydum.